Beni arayan oldu mu?
Neredesin? İyi olduğundan emin misin?
Çok iyiyim. Daha sonra size katılacağım.
I know there's something happening here. I know there's something happening here. Do my eyes deceive my ears?
O lanet testten geçiyor. Onun konuşmaması için bizim susturmamız gerekiyordu. O bizim öğrenmemizi sağladı. Peki biz ne yapmalıydık ha? Biz onların ağzını kapadık. Ya sen? Heh. Aynısını mı yaptılar? <laughs> Lanet olsun! Artık onlar bizi seviyor. Önemli işlerle ilgilenebileceğiz.
Bu şeyi herkes biliyor muydu?
Ne?
Bunu bilmeyen bir tek ben miyim?
<laughs>
Bazen en son duyabilirsin. Bu senin özelliğinden olabilir.
Biz burada demek komik adamdan bahsediyoruz. <laughs>
Ben gerçekten komiyim. Ben gerçekten komiyim. Öyle düşünmüyor musun ha? <laughs> Ben komiyim. Komik, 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 komik.